Merhaba arkadaşlar. Bugün dairenin ve daire diliminin alanından bahsedeceğiz. Yarıçap uzunluğu R olan dairenin alanını, daire ne demek? Çember bakın içi boştu. Dairede içi dolu olana biz daire diyoruz. O merkezli R yarıçaplı bir dairenin alanını pi r kareden hesaplıyoruz. Pi r kare, pi yine sabit sayımız, R de yarıçap zaten. Sorularla devam edelim. Yarıçapımız 4 santim, pi'yi 3 alın, alanını bulun demiş. Şu dairenin alanını bulacağız. Alan nasıl bulunuyordu? Pi çarpı r kareden bulunuyordu. Pi'yi 3 alın demişti. 3 çarpı r'nin karesi. R dediğimiz yarıçap yani 4'ün karesi. 3 çarpı 4'ün karesi nedir? 16'dır. 4 çarpı 4'ten 16 yapar. 3 kere 16 ne yapar arkadaşlar? 48. Santimetre cinsinden verdiği için, alan olduğu için alan 48 santimetre karedir o zaman. Şimdi gelelim bu sefer tersten sormuş. Alanı 75 metrekare olan dairenin yarıçapı kaçtır? Şimdi biz alanın ne olduğunu biliyoruz. Pi r kare olduğunu biliyoruz. Alanı 75 vermiş. Yani pi r kare 75'e eşittir demiş. Pi'yi 3 alın demiş bize. 3 çarpı r kare eşittir 75 ise arkadaşlar. 3 tane r kare 75 ise bir tane r kareyi bulmak için 75'i 3'e bölelim. 75'i 3'e bölersek kaç? 25. Hangi sayının karesi 25'tir? 5'in karesi 25'tir değil mi? O zaman r eşittir ne olacak? 5 santim. Pardon, metre. Çünkü metre kare cinsinden vermişiz. Buraya dikkat edeceğiz. Metre 5 metreymiş demek ki yarıçapta. Şimdi gelelim daire diliminin alanına. Biz dairenin tamamının alanının pi r kare olduğunu söyledik değil mi? Dairenin tamamının alanı pi r kare. Peki daire parçasını sorarsa ne yapacağız? Hemen bakalım. Şu notumuzu okuyalım önce. Bir çember yayı ile, çember yayı bakın şurası, bir çember yayı ile bu yayın uç noktalarını merkezde birleştiren, bu yayın uç noktaları neresi? Burası. Bunları merkezde birleştiren iki yarıçapın sınırladığı bölgeye daire dilimi denir. Yani şu iki yarıçapın sınırlandırdığı bölgeye biz ne diyormuşuz? Daire dilimi. Daire diliminin alanı nasıl hesaplanır? Önce bir tamamının alanını bulalım. Tamamının alanını nasıl buluyordum? Pi r kareden. Pi'yi 3 alalım arkadaşlar. Şurada yazmamışız ama pi'yi 3 alalım. 3 çarpı r kaç? Yarıçapımız 8. 8'in karesi. 8'in karesi nedir arkadaşlar? 64'tür değil mi? 3 çarpı 8'in karesi 64'tü. 3 çarpı 64 ne yapar? 192 mi yapıyor? 192 ne vermişiz? Santimetre. Demek ki santimetre kare olacak alan bulduğum için.
Şimdi tamamının alanı 192 santim. Bu tamamının alanını bulduk. Tamamının alanı 360 dereceye düşen alan değil mi arkadaşlar? 360 dereceye 192 santimetre karelik bir alan düşüyorsa ben şurada 90 derece yok mu? 90 dereceye ne kadarlık bir alan düştüğünü bulmak istiyorum. O zaman orantı kurarız. 90 dereceye ne kadarlık bir alan düşer? İçler dışlar yapalım. 90 çarpı 192 eşittir 360 çarpı x. Her tarafı 360'a bölelim x'i yalnız bırakmak için. 360'lar gider, burada x kalır. 90'la da 360'ı sadeleştirirsek 90'a böldüm 1, 90'a böldüm. Kaç? 4 mu olur arkadaşlar? 192'yi 4'e bölersek kaç çıkar? 192'yi 4'e bölersek 45 mi çıkıyor? X eşittir 45. 45 çıkıyor, evet. Pardon, 48 mi çıkıyor? Evet, 48 çıkıyor arkadaşlar. 48 çıkar. O zaman burasının alanı neymiş? 48 birimi neydi? Santimetre, santimetre karedir o zaman buranın alanı. 48 santimetre kare. Şimdi diğer sorularla devam edelim. Şimdi burada da hani çemberde biz nasıl buluyorduk? Çemberin çevresini ne kadarlık açıda olduysa o kadarlık 360'ta o kadarlık açıyla çarpıyorduk ya hani çevreyi. Daire diliminin alanını ise mesela şuradaki pembe alanı bulmak istiyorsam dairenin tamamının alanını buluyorum. Tamamının alanı neydi? Pi r kare. Bunun A kadarlık açı demiş burada. 360'ta A kadarı ne kadardır dersek o zaman pi r kareyi A bölü 360 ile çarparak da bu daire dilimlerinin alanını hesaplayabiliriz. İki tane formül var zaten. Biri çevreyle alakalı olan yay uzunluğu bulma. Diğeri de daire parçasının alanını bulma arkadaşlar. Şimdi gelelim soruları o şekilde çözelim birazında. AOB'nin alanını bulun diyor. AOB'nin yani şu parçanın alanını istiyor bizden. Alanı nasıl buluyorduk? Pi r kareden. Bu tamamının alanıydı. Ama ben şuradaki açı ne kadarsa o kadara düşen parçayı bulmak istiyorum. Bakın şu yayın gördüğü ölçüyle bu açının ölçüsü merkez açının aynı değil miydi? Merkezin gördüğü yay ölçüleri aynıydı. Bir önceki dersimizde görmüştük. O zaman burası da 72 derecedir. Demek ki ben alanın tamamını 360 derecenin içindeki 72 derecelik kısmın alanını bulacağım. O zaman alanı 360'ta 72 ile çarpıyorum. Pi'yi 3 alın demiş. 3 çarpı R'miz kaç? 10. 10'un karesi çarpı 72 bölü 360. Hemen 3 çarpı 10'un karesi nedir? 100'dür. Çarpı 72 bölü 360.
Şurada 72 ile 36'yı 360'ı sadeleştirebiliriz. Şurada 2 kalır. 70, bunu 36'ya bölersem 2 kalır. Bunu 36'ya bölersem 10 kalır. Buradaki 10 ile de 100'ü sadeleştirebilirim. Burada 10 kalır. 10 çarpı 3'ten 30. 30 çarpı 2'den 60 eşittir 60. Demek ki şu daire parçasının alanı neymiş? Birimini ne vermişiz bu arada? Santimetre. 10 santimetre yarıçapı verdiğimiz için alanı ne olacak? 60 santimetre kare olacak. Demek ki şu parçanın alanı 60 santimetre kare. Diğer bir soruyla devam edelim. A açısı 60 derece ve alanı 128 santimetre kare olan daire dilimi veriliyor. Şu daire diliminin alanı ne kadarmış? 128 santimetre kare. Buna göre yarıçapı bulalım. Pi'yi 3 alın demiş. İlk önce daire diliminin alanını nasıl buluyordum? Pi r kare çarpı açı bölü 360. Açımız 60. 60 bölü 360 diyeceğim o zaman. Bu daire diliminin alanını veriyordu. Daire diliminin alanının 128 olduğunu söylemiş. O zaman 128 eşittir. Pi'yi 3 alın demiş. 3 r kare. 60 ile 360'ı sadeleştirirsek 1 bölü 6 kalır. Hatta şu 6 ile 3'ü de sadeleştirelim. 2 kalır burada. 128 eşittir. Burada ne kaldı? R kare bölü 2 kaldı. R kare bölü 2. R kareyi 2'ye böldüğümde 128 çıkıyorsa burayı 2 ile çarptığımda R kareyi bulurum değil mi arkadaşlar? R kare eşittir. 2 çarpı 128'den 256 mı? 256. Hangi sayının karesi 256'dır? Bakın 16 ile 16'yı çarparsanız 256 yapar. O zaman R nedir? 16'dır. Demek ki yarıçapımız ne olacak? 16 santimetre kare verdiğim için 16 santimetre yarıçapımızdır. Şimdi gelelim şöyle bir daire dilimi vermiş yine bize. Yarıçapı 5 santim olan ve AKB yayının uzunluğu 20 santim olan. Bakın AKB, bu arada şuraya A'yı alalım. Soruyu sonradan değiştirdik. AKB yayının, yani şu yayın uzunluğunu bize 20 santim olarak vermiş. Boyalı bölgenin alanını bulun diyor. Boyalı bölgenin alanını bulmam için önce yayın, şuradaki yayın uzunluğu verilmiş değil mi? Bu yayın uzunluğundan yararlanarak yay uzunluğu nasıl bulunuyordu arkadaşlar, ona bakalım. Yay uzunluğu, önce yayın tamamını bulalım. Şu yayın tamamını bulalım, yani çevreyi bulalım. Çevre 2 pi r'den hesaplanıyordu bakın. 2 pi r, şurada kareyi yanlış yazdık. 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. R yarıçapımız 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Demek ki yayın tamamının uzunluğu 30. Şimdi ben 360 dereceye 30 santimlik bir yay mı düşüyor? Tamamı 30 santim olduğu için. Peki 20 santimlik yaya, yani şurası 20 santim olduğunu vermemiş mi bana? 20 santimlik yaya kaç derece düşer? Onu bulacağım. İçler dışlar yapalım. 360 çarpı 20 eşittir 30 çarpı x.
Her tarafı 30'a bölelim. Buradan x kalır. Şuradan sıfırları götürelim. 36'yı 3'e bölersek 12. 12 çarpı 20 240. Demek ki şu açı 240 derece arkadaşlar. Şimdi bu açı 240 derece ise, şuradaki açı 240 derece ise bana bu taralı bölgenin alanını sormuyor mu? Taralı bölgenin alanını soruyorsa şuraya bakalım hemen. Şimdi pi r kare tamamının alanıydı ama ben bu parçanın alanını istiyorum. Bu parça 240'a denk gelen parça. Pi r kareyi o zaman 360'da 240'lık 360'da 240'lık kısmını istediğim için 240 bölü 360 ile çarptım. Pi'yi 3 alın demişti. 3. R'miz 5, 5'in karesi çarpı 240 bölü 360. Hemen şuradan sıfırları götürebiliriz. 36 ile 3'ü sadeleştirebiliriz. 12 kalır. Hatta 24'ü de 12'ye böleriz. 2 kalır arkadaşlar burada. Şurada ne kaldı? 5'in karesi kaldı. Yani 25. Şurada ne kaldı? En son 2 kaldı. 25 çarpı 2'den 50. Demek ki şu daire parçasının alanı neymiş? 20. Birimi ne olarak vermiş? Santimetre. Demek ki santimetre kare. 50 santimetre karelik bir alan var. Şimdi gelelim ödevlerimize arkadaşlar. Sayfa 247'deki alıştırmalar ve arkasındaki ünite değerlendirme soruları ödev. Bu ünite bitmiştir arkadaşlar. İyi çalışmalar.